Dostlar, herkese merhaba tekrardan. Bugün de geziyoruz dedik. Nisan ayında çekimini yapamadığım arsamızın videosunu çekmeye gidiyorum. Şimdi ilk durağımız Yenikapı Feribot İskelesi. Feribota binip Yalova'ya geçeceğiz. Yalova'dan da araçla Gönen'e devam edeceğiz. Nisan ayında geldiğimde fırtına kıyamet acayip kopmuştu. Orada ne drone uçurabildim ne videosunu çekebildim. Çok kötüydü, yağmurdu falan. Şimdi bakalım, kısmet olursa günlük güneşlik gözüküyor. 35 derece gözüküyor. Gidelim arsamızı görelim. Nasıl bir şey? Nerede kalıyor? Manzarası nedir? Etrafı nasıldır? Onları göstermeye çalışacağım. Kısmet olursa da seneye yazlık yaptırmaya bakacağız. İnşallah nasip olursa inşaat detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videomu beğenirseniz beğenip paylaşırsanız, altına yorum yaparsanız, kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Videoda görüşürüz. Dostlar, Yenikapı Feribot İskelesi'ne geldik. Nasıl geldik? Bizim evden çıktık Kennedy Caddesi'ne. Kennedy Caddesi'nden yavaş yavaş trafikler çıktı zaten. Hiç herhangi bir sorun yaşamadan Yenikapı Feribot İskelesi'ne geldik, İdo'ya. Şimdi sıra bekliyoruz. Yavaş yavaş feribota geçeceğiz. Dostlar, feribot alımına başlandı. İçeri giriyoruz. Girdik. Yanaştık. Şimdi dışarı çıkacağız. Feribotta artık keyifli zaman geçiririz inşallah diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Hayırlısı. Heh.
Bizim kaç? 15 6.
14-15. Ben oradayım, sen orada. Ne saçma vermişler lan. Bu salon kaç burası? Salon 1 burası. Şuraydı. Gel yanıma oturmuşum. Ya da oraya otur bir bakalım. Hani çocukla deriz böyle öyle.
216'ya. Çünkü iki kişi gelse.
Hayır hayır, yer vermişler bize. Biz de sanıyoruz ki yan yana. 214, 215. 214 çaprazda, 215 burada. 215, 216'ya oturduk biz de, ne yapalım. Gelen olursa rica edeceğiz.
Vay be. Şu karşısı sanırsam yeni adıyla Demokrasi Adası, eski adıyla Yassıada olması gerekiyor. Yanındaki Sivriada. Şu an Yalova'ya doğru devam ediyoruz. Yeni kapıdan bayağı uzaklaştık. Yalova'ya yaklaşıyoruz. Yaklaşık 1 saat 20 dakika mı ne sürecek bir yolculuk. Çok rahat, çok konforlu. Deniz çarşaf gibi. Fırtına yok. Dalga yok. Harika bir yolculuk. Balıkesir'de görüşürüz. Evet dostlar, şimdi adaların oradan geçiyoruz. Şurası Burgaz, Kınalı, Heybeli, Büyükada diye geçiyor. Karşısı Kartal olması gerekiyor yanılmıyorsam. Vallahi şu an için çok güzel bir seyahat. Bir Americano, bir de şeftalili iced tea alacağım, bakalım ne kadarmış. Ben bir Americano alacağım. Bir de iced tea'li şeftalili iced tea.
Amerikan hangi boyda?
Amerika orta boy olsun kardeşim.
Orta ve Amerikan var.
Bakalım.
215 lira.
Ne kadar?
215.
Kartla ödeyeyim. 215 lira. Dostlar bir iced tea, bir orta boy Americano 215 lira. İyi, fiyatı iyi. Yalova'ya yanaştık, az kaldı. Dostlar Yalova'ya yanaşıyoruz, az kaldı. Yani konforlu bir yolculuk. Bakalım biraz da 2,5 saatlikte araç yolculuğumuz var. Umarım o da keyifli geçer. Trafik yoktur. Kalabalık yoktur. Böylelikle keyifli keyifli günümüzü sonlandırırız. Evet dostlar, rota oluşturduk. Şu an denizin üstünden, gerçi rotamızdan şaştık. Rota burada gözüküyor ama yani Yalova Pendik rotasına gireceğiz. Az sonra evet, rotamız değişti. Biraz daha değişir. Yalova Pendik rotasına geçeriz. Ondan sonra da devam ederiz. <laughs> Geldik dostlar. Birazdan araçlar yavaş yavaş gitmeye başlayacak. Şu an yanaşıyoruz. İskeleye doğru çok az kaldı. Yani bir 5 dakika sonra çıkacağız. Dostlar şimdi ilk ödememize geldik. Bakalım ne olacak? Ne kadar bir fiyat çıkacak?
Hala çıkmadı bir tane araba be. En sağ dedi kardeşim. En sağ hani var ya, yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum kaos, başka bir şey değil. 2 saatte bir araba geçiyor ya. Hani gümrük bu kadar yavaş çalışmıyor. Bak, ha. Evet geldik dostlar, bakalım ne kadar tutacak. 130 lira. 130 lira. İyi para, güzel. 250 gördüm mü? Bize 130 lira düştü. 75 lira da burası dostlar. 130 ve 175 lira. Sağ olun, kolay gelsin. Bu ne? Evet. İki kere otoban parası verdik. Bir 130 lira, bir 175 lira. Yolumuza devam ediyoruz. Dostlar ikinci ödememizi de yaptık. 175 lira. İlk ödeme 130 liraydı. İkinci ödemede 175 lira tuttu. Şimdi normal sanırsam parasız yoldan devam ediyoruz. Yani parasız yola gireceğiz. Oradan devam edeceğiz. Dostlar Gönen'e geldik. Gönen Belediyesi'ne şimdi tapu yani beyannamemizi vereceğiz. Ondan sonra kişi kodu diye bir şey var. Onu almaya çalışacağım. Çünkü internetten halletmek istiyorum. Sürekli buraya gelip gitmek istemiyorum. Şimdi bakalım işlerimizi halledelim. Ondan sonra arsamıza doğru yola devam edeceğiz. Gönen Belediyesi'nden çıktık. Beyannamemizi verdik. Şimdi haritacılara soracağız bakalım ölçümü ne kadara yapıyorlar. Ona göre bir fiyat alalım. Bu sene ya da seneye yaptırmış oluruz herhalde. Harita mühendislik. İflas, yola terk, yapı aplikasyonu, proje. Gel bakalım kanka şöyle. Dostlar karnımız acıktı. Destan Pide salonuna geldik. Şöyle menüsü var. 3 tane lahmacun söyledim. 80 lira lahmacun. Oğlum Adana söyledi. 300 lira Adana. Bir kola söyledi. 50 lira. Büyük ayran kaç paraymış? Fiyat 45 lira mı ne? Öyle bir şey sanırsam. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra da arsamıza gideceğiz. Arsamızın çekimlerini yapacağız. Sizlerle paylaşacağız. Gerçi haritacılara da fiyat sormak lazım. Ne kadara yapıyorlar bilmiyorum. Onu da Halledebilirsem, gerçi bu sene halledemem. İnşaatı yaparken halletmem lazım. Çünkü bırakacağım, çit çekmeyeceğim için kaybolabilir tekrardan ölçümler. Bakayım, en azından bir fiyat öğreneyim. Fiyat aklımda bulunsun. Hani şu kadar bu kadar. Ona göre bir bütçe ayırırım. Ona göre daha garanti olur. Evet, yemeklerimiz geldi. Adana ve lahmacun. Şimdi bize afiyet olsun. Dostlar, hesabımız toplamda 650 lira tuttu. 2 su, bir büyük ayran, bir kola, bir Adana, 3 lahmacun. Evet dostlar, şimdi haritacı dostların yanından çıktık. Yaklaşık 6-6,5 liraya mal olur diyorlar. Ama önce Bandırma'dan başvurmamız gerekiyormuş orası için. Tabi onlar dedi eğer sen kendin gidersen başvurursan dedi 7,5'a kadar çıkabilir, yol parası alıyorlar dedi. Hani biz onlara başvurursak onlarla bir çalışıyoruz. 6-6,5 arası olay biter dedi. Şimdi tamam dedim, o zaman inşaat yapacağım zaman başvurursam daha iyi olur. Çünkü bu sene aslında çit çekseydim 3-3,5'a yapardık dedi. İnşaata gerek kalmadan 3-3,5'a sadece çit çekeceksen dedi. Sıkıntı yok, onu da hallederiz aslında dedi. Ama bu sene zamanım olmayacak sanırsam. Çit çekseydim süper olacaktı. En azından aslında sınırlarımız belli olurdu. Neyse, seneye inşaatı yaparken inşallah onları halledeceğiz. Ben direkt bunları arayacağım. En azından tek seferde biter. Dostlar, arsamız burası. Şurada giremiyorum gerçi şu an oraya da. Ama yani bu arsaya gelebilmek için bayağı bir uğraştık. Vallahi derelerden, fırtınalardan, çukurlardan aşarak geldik buraya. Şu videoyu beğenip paylaşın, yorum yapın, gözünüzü seveyim. Sizin fikirlerinize de ihtiyacımız var. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum ya. Vallahi billahi traktöre 500 lira para verdim. Yani 500 gaymeyi hallettik. Yani hiç yoktan iyidir. Şimdi bakalım daha neler yaşayacağız. Dostlar, tabii ki sakin havada geldik gene sahile. Sahilden denizi bir çekelim bakalım. Ne kadar güzel bir yer bilmiyorum da. Ona göre bakacağız. Oo, burası bayağı bir şey, yosun.
Baksana deniz lağım gibi. Yani lağım gibi. Neyse. Biz inşaat işini biraz daha düşünelim diye düşünelim. Olmadı arsayı başka yerden bakabiliriz. Şimdi bir de drone uçurayım bakayım denizin üstünde. İleride var mı temiz bir yer? Ona göre sizlerle paylaşalım. Ama ne bileyim ya, yazın görmek iyi olmadı benim için. Hevesim kaçtı. Hevesim kaçtı. Bakalım ya ne olacak. Ben en azından belki inşaata hiç girmem. Başka bir yerden bakarım. Bunu satarım. Ege Akdeniz tarafı gene en ideali olacak gibime geliyor. Neyse. Şimdilik bu şekil kalsın. Satışımızı koyarız. Büyük bir ihtimal ben satışa koyarım bunu. Hoşuma gitmedi. Kışın geldiğimde denizin hani deli olduğunu görünce pek böyle pis olacağını tahmin etmemiştim. Ama deniz suyu bayağı pis yani bildiğiniz lağım gibi. Kara sudan beter ya. Kara su da yani ne bileyim burası hiç hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Hayal kırıklığı oldu. Şu an var ya o kadar böyle anlatamam sana ya. Çok kötü hissettim kendimi. Arsayı alırken o kadar heveslenmiştim. O kadar heyecanlandım ki. O kadar heyecanlandım ki ama şu an deseniz ki bana ya şu an sıfır enerji oldu. Neyse bir drone kaldırayım bakayım havadan deniz suyu nasıl gözükecek. Sizlerle paylaşacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz paylaşın lütfen. Altına yorum yapın. Fikirlerinizi verin. Nereden arsa alabilirim? Onları bana tahminlerinizi ya da hani tavsiyelerinizi yazarsanız. Nereden arsa alabilirim? Tavsiyelerinizi yazarsanız yeni ufuklara yelken açmak istiyorum. Çünkü burası benim hevesim komple kırıldı. Yani artık bizimle değilsin diyorum. Senin hoşuna gitti mi oğlum? Yok değil mi? Kışın ama işte bunun farkına varmadık. Acele ettik. Olsun be. Bunu satışa koyar. Başka yani yok ya, Ege'den Akdeniz'den ne kadar pahalı olursa olsun oradan alacağım abi. Yok. Burada uğraşamayacağım ya. Neyse sağ olun. Arsa videomuz bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Keyifle izlediyseniz videomu beğenip paylaşırsanız, kanalıma da abone olursanız, videonun altına yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Allah size daha iyilerini nasip eder inşallah. Daha güzellerini nasip eder. Daha güzellerinde oturursunuz. Ama diyeyim ne diyeyim, burası benim hayal kırıklığına uğradım. Yani bilmiyorum, ben buraya herhalde büyük bir ihtimalle ev yapmaydan vazgeçtim. Çünkü çukura düştüğümde traktörcü dayı da dedi burada ne bileyim buranın halkı birazcık kapkaçı seviyormuş herhalde. Çünkü komşular diyor bahçesinde bir şey unutuyor. Bir geliyorlar yok. Alan götürmüşler, ganimet olarak görüyorlar falan filan dediler.
Aslında hevesim kırıldı. Denizi görünce çok kırıldı. Neyse ya. Allah'a şükür. Sağlığımız yerinde, sıhhatimiz yerinde. İnşallah olmadı başka arsalara bakacağım. Olmadı Ege Akdeniz tarafına kaçacağım. Ne olursa olsun en azından üstüne biraz daha koyarım. Insaat yapmaktansa inşaat parasını da arsaya eklerim. Öyle bir arsa alırım. 2 sene sonra inşaata başlarım. Yapacak bir şey yok. Mühim olan benim mutlu olabileceğim bir yerde yaşayabilmek. Onun için ailemle de konuşacağım, eşimle, çocuklarla da konuşacağım. Benim için burası bilmiyorum hayal kırıklığı oldu. Ben tamamıyla ümidimi yitirdim yani. Benim burada ev yapmaya, ev masrafı yapmam. Yani kafamdaki o mutluluk, kafamdaki o tatil hayali komple bitti. Neyse, Allah beterinden korusun. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay diliyorum.